Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 4 GB'lık VDS çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Katılım şartları çok basit, şart da yok aslında. Sadece bunun dediklerimi yerine getirirseniz kazanma oranınız birkaç daha fazla artıyor. Bu çekilişe katılmak için arkadaşlar 4 GB'lık çekiliş, VDS çekilişi gözünüzün önünde yapıyorum şimdi. Hemen şöyle özel kanalımı açayım. Buradan help diyorum. Plasma botuyla yapıyorum bu arada. Plasma bilen bilir. Oradan sonra G start diyorum. Ondan sonra 4 GB VDS diyorum. Ha pardon. 2 günlük arkadaşlar. 2 gün süresi var. 2 gün sonra açıklıyor otomatikmen. 4 GB VDS diyorum. 1 diyorum kazanan. Sonra bunları geçiyorum. Nasıl yani? Arkadaşlar ben hemen kurup geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen şöyle gördüğünüz gibi yaptım. VDS çekilişe giriyorum. 4 GB VDS bir kazanan olacak. Emojiye basmanız yeterli diyor. Arkadaşlar bu çekilişi, VDS çekilişine nasıl katılacaksınız? Discord'uma geliyorsunuz arkadaşlar. Burada Poto diye kanal var. Buraya kanalıma abone olup son videomu likelamanız lazım. Sonra onun SS saati ile birlikte SS attığınızda abone rolünü yetkililer tarafından alıyorsunuz. Haberiniz olsun. 4 GB'lık video çekilişimiz başladı. 22.03.2022'de bitecek diyor. 2 gün sonra 5 saat 5.41'de bitecek. Katılmanızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.